Sevgili seyirciler, T R T Spor'a hoş geldiniz. on dokuz Mayıs coşkusunu bu kez evlerden yaşıyoruz. Hep birlikte hiçbir engel bu coşkuyu yaşamamıza, on dokuz Mayıs'ı kutlamamıza mani olamaz biliyorsunuz. Ve koronavirüs yani Covid on dokuzdan dolayı hepimiz, bütün Türkiye, hatta bütün insanlık evlerde ve bizim için çok çok önemli milli mücadelenin başladığı, Atatürk'ün Samsun'a çıktığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinin bir yıl dönümünde sizlerle T R T Spor ekranlarında birlikteyiz. Evet, sporcu arkadaşlarımızla birlikte biz de T R T Spor öncülüğünde T R T Spor olarak çok güzel bir etkinlik hazırladık sizler için ve e, Evde on dokuz Mayıs etkinliğiyle milli tekvandocumuz sevgili Hatice Kübra İlgün bir çağrıda bulundu ve sevgili Hatice İlgün'ün e, bu çağrısına da genç tekvandocu sporcu kardeşlerimiz de videolarıyla karşılık verdiler. Biz de verdiğimiz sözü tutuyoruz ve genç kardeşlerimizi milli tekvandocumuz sevgili Hatice Kübra İlgün'le buluşturuyoruz. Evet sevgili Hatice, önce hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın bu süreçte, neler yapıyorsun? Zor bir süreç yaşıyoruz insanlık olarak. Kısaca alabilir miyiz duyguları?
Evet, tabii ki e, virüs salgınıyla tüm ülkeler mücadele ediyor. Sadece biz değil. E, tabii sporcu olarak bu konuda çok etkileniyoruz. Sonuç olarak sürekli bir hareket içindeyiz. Sürekli antrenman yapmamız gerekiyor ama şu an evin içindeyiz. E, hep kamplarda oluyorduk. İşte evimizden uzak kalıyorduk. Aslında bu bizim için biraz avantaj gibi de olabilir. Ailemizle vakit geçirmemiz açısından bir nebze de olsa iyi bir şey.
Evet.
Tabii ki e, biraz bir an önce e, hepimiz işte tüm Türkiye olarak bu virüsü çabucak atlatıp e, salonlarımıza kavuşup antrenmanlarımızı, maçlarımıza devam etmek istiyoruz.
Evet. Evet, peki hepimiz ait olduğumuz yerleri çok özledik. Bizler stüdyoları, sizler çalışma ortamlarını, genç kardeşlerimiz okulları. Yani insanlık bir anlamda bir sınavdan geçti. Bu sınavı çok iyi bir şekilde geride bırakmamız gerekiyor. Şimdi sevgili Melek ve Hilal'i görüyorum. Heyecandan e, duramıyorlar. Sözün büyük bir bölümünü onlara bırakacağım. Hatice ablası. E, Melek ve Hilal e, sana soru soracaklar sevgili Hatice. E, ileride eminim ki onlar da senin gibi e, milli bir sporcu olmanın özlemiyle yanıp tutuşuyorlar. Önce Melek ve Hilal'e hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Melek? Kaç yaşındasın?
Ben on beş yaşındayım.
Biraz bahseder misin kendinden bize?
Ben sekiz yaşında başladım spora.
Evet.
Ardından üç yıl tekvando yaptım. Şimdi dört yıldan beri de Muay Thai ve kickbox sporuyla uğraşıyorum.
Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
dokuzuncu sınıfa gidiyorum. Bolu Spor Lisesi'nde okuyorum.
Maşallah, harika. Peki Hilal, sana gelelim. Senden de kısa bir tanıtım konuşması rica edelim.
Ben on üç yaşındayım. Ben de ablam gibi üç sene tekvando, dört sene de Muay Thai ve kickbox yaptım. Yapıyoruz, devam ediyoruz.
Evet.
Kepez İzmirlioğulları Ortaokulu'nda okuyorum.
Peki.
yedinci sınıftayım.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim diyorsun, öyle mi? <laughs> Peki. Ee, ne kadar güzel. Peki iki kardeş evde böyle müsabaka yapıyor musunuz? Karşı karşıya geliyor musunuz?
Evet, birbirimize partnerlik ediyoruz kardeşimle birlikte.
Maşallah, ne güzel. Başarılar diliyorum size ve ben aradan çekileceğim. Sizin sohbetinizi dinlemek istiyorum. Hatice ablanız karşınızda, e, milli tekvandocu Hatice İlgün'e neler söylemek istersiniz? E, sorularınız e, neler? Merak ediyorum. Evet, sözü Melek ve Hilal size bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. Hatice abla,
Evet, buyurun.
Merhaba.
Hatice abla biz sizleri izlerken gurur duyuyor ve seni örnek alıyoruz. Sen, öncelikle sen kime örnek aldın ve spor hayatına nasıl başladın?
Ee, şöyle söyleyeyim, şu an yirmi yedi yaşındayım. Uludağ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Ee, Tekvando'ya aslında tesadüfen başladım. Antrenörüm öğrenci seçmeye gelmişti ve e, tekvandoda da işte, daha doğrusu dövüş sporlarında zayıf uzun bacaklı olmak bir avantajdır. Ee, ben tekvandoya böyle başladım. İşte zayıf olduğum için beni de seçtiler. Yaklaşık yüz elli kişi başlamıştık biz oturduğumuz yerde. Ee, hemen hemen hepsi gitti, bir ben kaldım. İşte tabii ben de yetenekli olduğum için antrenörüm de benim peşimden e, devam etti. İşte antrenmanlarına devam et, işte başarılı olacaksın dedi. Tabii ki ilk başlarda bu kadar büyük hedeflerim yoktu. Ama e, işte maçları izlediğim zaman hoşuma gidiyordu. Mahallede böyle e, erkeklerle falan dövüşmeyi çok sevdim, kavga etmeyi falan. Belki ondan da biraz tekvando ilgimi çekti. Yani büyük ihtimalle böyle oluyor.
Evet.
E, benim kas gruplarım mesela biraz daha serttir. E, bu konuda da çok avantajım vardı. E, rakiplerime göre daha sertim. E, Tekvando'da bildiğiniz gibi e, ülkemize iki olimpiyat madalyası kazandıran Nurtaç Askali var. Onunla, o benim hem yakın arkadaşım hem de onun tecrübelerinden faydalanıyorum. Aynı zamanda Servet Tazegül olimpiyat şampiyonumuz. Sonuç olarak e, bu sporda en iyi rol model alabileceğimiz iki insan. Onlarla, e, onları önümüze alarak, onların tecrübelerinden de yararlanarak biz de olimpiyatlara hazırlanıyoruz.
Peki. Hilal?
Şey Hatice abla, hayatında unutamadığın maç hangisi?
Evet, bu yakın zamanda iki bin on dokuz yılında Grand Prix maçım vardı. E, son iki saniye kala yeniliyordum. üç bir. E, kafaya teknik atmam gerekiyor ki maçı alabileyim. Ama iki saniye var. Ve orada e, son iki saniye kala kafaya teknik attım. üç puan alarak öne geçtim. E, ve maçı kazandım. Belki de çoğu kişinin maçı bitti dediği anda işte arkasını dönüp giderken bir anda tribünlerden wow diye bir ses geliyor. Herkes dönüp bir bakıyor. Maçı ben alıyorum. Hayatım boyunca unutamayacağım bence en güzel maç anımda.
Evet, e, Hatice, o bahsettiğim maçla ilgili e, paylaşımını ben gördüm, izledim. E, koymuşsun e, Instagram hesabına. Gerçekten çok heyecan vericiydi ama son iki saniyede yaptığını bilmiyordum, o teknik atma, attığını bilmiyordum.
Evet.
Şimdi senden öğrenmiş oldum. Devam edelim Melek ve Hilal'in sorularına.
Evet, biz maçlara çıkmadan önce kilo vermekte biraz zorluk çekiyoruz. Ee, siz beslenmenize nasıl dikkat ediyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben kilo vermiyorum. Ben çok yemek yiyip kilo alamayanlardanım. Bu yüzden herkes işte beni kıskanıyor. Tüm takım arkadaşlarım falan. İşte nasıl kilo almıyorsun, nasıl bu kadar yiyorsun? Bir de et yemeyi çok seviyorum. Tabii ki ama işte sporcuların çoğu sıkıntısı e, kilo vermek. Hepimiz maçtan önce bunu yaşıyoruz. E, benim arkadaşlarımdan bu konuda diyetisyenden yardım almanızda çok fayda var. Ayrıca ya, yaşınız küçük olduğu için e, kilo alıp verme, işte e, fiziksel özelliklerinizin e, daha çabuk artışı oluyor. Genel olarak şimdi bizim yaş grubumuz belli bir seviyeye geldiği için bizim kilomuz oturmuş pozisyonda ve biz alışkınız artık. Bu konuda diyetisyenlerden yardım almanız önemli. Ayrıca işte maç zamanları falan daha çok karbonhidrat ağırlıklı beslenebilirsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki Hilal?
En zor rakibinizi yenmek için nasıl çalışıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, benim için işte en zor rakip, yani tüm rakiplerimiz çok iyi. Sonuç olarak dünyanın en iyi ilk on altısının yarıştığı Grand Prix'lerde yarış-, yarıştık ve ben dört Grand Prix'te de madalyayla tamamladım. Tabii ki şu an en gözde sporcu olimpiyat şampiyonu, onunla dövüştüm, örnek vereyim. Ve onun maçlarını çok iyi izledim, onu çok iyi analiz ettim. Grand Prix müsabakasında onu yendim. Ee, tabii ki bu biraz işte zor görünüyordu çünkü performansın en iyi olduğu dönemdeydi Jack Jones, İngiliz sporcu. Ee, ama onu da işte maçlarını izleyerek ne, ne teknik atıyor, acaba ben ne yaparsam bunu daha iyi yenebilirim diye düşünerek, analiz ederek, e, maçı kazandım.
Evet. Peki ben Melek ve Hilal'e e, bir soru sorabilir miyim Hatice, müsaade edersen? E, ondan sonra Hatice'den e, soru alacağım e, Melek ve Hilal'e.
Tabii ki abi.
Peki e, Melek ve Hilal, sevgili e, kardeşlerim, e, sizin hedefiniz nedir ileride?
Biz ileride kendi dalımızda ülkemizi temsil etmek istiyoruz. Gerek olimpiyatlar olsun, dünya şampiyonası olsun hepsine katılmak istiyoruz ve Türk bayrağını en yüksekte dalgalandırmak istiyoruz.
Maşallah, harika. Hilal?
İnşallah, inşallah.
Ben de ablamın yolundan gitmek istiyorum.
Evet, peki. Ben e, sizlerle e, ilerleyen dönemlerde gurur duyacağımıza inanıyorum. Bu kadar gözleri parıldayan, e, Hatice ablalarını görünce gözlerinin içi gülen genç sporcuları görmek beni ilerisi için gerçekten çok umutlandırdı. Cüneyt abiniz olarak birkaç tavsiye de ben size vermek istiyorum. Okulunuzu okuyabildiğiniz kadar en üst seviyeye kadar lütfen okuyun ve mutlaka yabancı dil öğrenin. Ee, sizi artık ben takibe başladım. T R T Spor olarak sizi takipteyiz. Melek ve Hilal, inşallah güzel yerlerde göreceğiz sizi. Sevgili Hatice, peki e, sen bu iki genç e, kardeşimize neler sormak istersin? Neler söylemek istersin?
Şöyle söyleyeyim, e, birkaç tavsiyede bulunacağım aslında. E, tabii ki her şeyin başı sağlık her zaman dediğimiz gibi. Ama e, bildiğiniz üzere işte hepimizin tek amacı, ortak amacı ülkemizi, bayrağımızı en iyi şekilde dalga, en iyi şekilde temsil etmek. E, yurt dışında e, en iyi yerlere gelebilmek, işte bizimle Türkiye ile ülkemizle herkesin gurur duymasını sağlamak.
Tabii.
Ve biz bunu yani başardığımıza inanıyorum. E, tüm ülkemizdeki tüm milli sporcular gibi. Sizin de her zaman hedefiniz bu olsun. Tabii ki e, yani sporun maddi olarak da manevi olarak da çok büyük katkıları var. Örneğin ben üniversitemi kazanabildiysem e, spor sayesinde milli sporcu olabildiğim için. Mesela şu an Avrupa Dünya Derecesi yaptığım için K P S S şart atamadan olmadan atanma şansım var. K P S S'ye girmeyeceğim. E, daha sonra mesela ben öğretmenlik yapmak istemiyorum. İşte e, üniversite bitirdikten sonra e, Uludağ Üniversitesi'nde e, öğretim görevlisi olarak kalmak istiyorum. Yüksek lisans yapıp. Yani bir şeylerle yetinmeyin, e, daha iyisini isteyin. Tabii ki işte belli bir seviyeye gelebilirsiniz. Türkiye şampiyonu mu oldunuz? Ya dünya şampiyonu olayım. Neden olimpiyatlarda yer almayayım? E, neden en iyi şekilde ülkemi temsil etmeyeyim? Hep bunu düşünün. Ve her zaman e, çok iyi çalışın. Çünkü başarısızlık e, gelip geçicidir. İnsan başarabilir istedikten sonra, çalıştıktan sonra ve imkansız diye hiçbir şey yoktur. Ben bunu kanıtladığımı düşünüyorum. Ve sizin de bunu yapabileceğinizi biliyorum.
Evet, e, çok güzel. E, Melek ve Hilal de büyük bir dikkatle e, seni dinledi sevgili Hatice. Çok güzel e, tavsiyelerin oldu bu güzel kardeşlerimize. Artık e, yavaş yavaş veda zamanı geliyor. E, ben e, Melek ve e, Hilal kardeşlere önce sözü bırakayım. Heyecanlandınız mı? Hatice ablanızı gördünüz. İşte böyle yayında, yayında bizle birliktesiniz. T R T Spor'dasınız. Heyecanlandınız mı?
Evet.
Evet, çok heyecanlıyım.
<laughs> Peki, e, peki bu gün bizi bir araya getiren en önemli etken nedir? on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, değil mi? Evde on dokuz Mayıs etkinliği. Peki on dokuz Mayıs'la ilgili e, neler söylersiniz?
on dokuz Mayıs'la ilgili Atatürk bize onu armağan ettiği için Atatürk'e teşekkür ediyoruz. Ve Atatürk'ün yolundan, izinden gitmeye devam edeceğiz. Bu şekilde.
Evet, peki Hilal?
Ben bilmiyorum.
Evet, seste de sanki benim kulağıma ses kısa bir süreli gelmedi. Ee, sevgili Hatice, seni e, çok yakından takip ediyoruz. İşimizin gereği e, her müsabakada bizi gururlandırdın. Türk milleti adına sana bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz. T R T Spor adına da bu etkinlikte bizlere destek verdiğin için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sevgili Melek ve Hilal arkadaşlarımıza söylemiş olduğun, bulunmuş olduğun tavsiyeler mutlaka kulaklara küpe olacak cinsten ve son derece önemli. Senden de sevgili Hatice kısa bir on dokuz Mayıs mesajı alalım ve vedalaşalım.
Aynı zamanda on dokuz Mayıs e, bizim bayramımız, Gençlik ve Spor Bayramı. E, bizler de işte dediğim gibi bu ülke için belki savaşmıyoruz ama kanımızın son damlasına kadar ringlerde ter döküyoruz ülkemiz için ve bunu yapmaya hep beraber devam edeceğiz.
Evet.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Peki, kutlu olsun. Ee, çok teşekkür ederiz sevgili Hatice İlgün, Melek ve Hilal. Ee, hep beraber o zaman kapatalım. Ee, hep beraber ben üç deyince ne mutlu Türk'üm diyene deyip yayına veda edelim. Oldu mu? Bir, iki, üç. Ne
Ne mutlu
Ne mutlu
mutlu
diyene.
Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Bir başka T R T Spor yayınında sizlerle birlikte oluncaya dek hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.